Sporx. Lazio Galatasaray. Muhtemel on bir. UEFA Avrupa Ligi E grubu altıncı ve son hafta maçında Galatasaray, deplasmanda İtalya'nın Lazio ekibiyle karşılaşacak. Roma Olimpiyat Stadında T S I yirmi üç nokta sıfır sıfır'da başlayacak maçı İspanyol hakem Carlos Del Cerro Grande yönetecek. Karşılaşma, Exxen Dijital platformundan canlı yayımlanacak. Grubunda çıktığı beş maçta üç galibiyet ve iki beraberlik alan sarı kırmızılı takım, on bir puanla namağlup lider durumda bulunuyor. İtalyan ekibi ise iki galibiyet, iki beraberlik ve bir yenilgi sonucunda elde ettiği sekiz puanla ikinci sırada yer alıyor. İki takım arasında İstanbul'da oynanan ilk maçı Galatasaray, bir sıfır kazanmıştı. İki takımın eksikleri. Galatasaray'da yeni tip koronavirüs, Covid on dokuz testi pozitif çıkan Alexandru Cicaldau, Lazio maçında forma giyemeyecek. Sarı kırmızılı ekipte sakatlığı bulunan Sacha Boey de maçın kadrosunda yer almayacak. U E F A'ya bildirilen kadroda yer almayan OğulcanÇağlayan, AytaçKara, GustavoAssunçao ve FatihÖztürk de Lazio maçında görev yapamayacak. Muhtemel on birler. Galatasaray. Muslera, Yedlin, Nelsson, Marcão, Aanholt, Taylan Antalyalı, BerkanKutlu, Morutan, Feghouli, Kerem Aktürkoğlu, Halil Dervişoğlu. Lazio. Strakosha, Lazzari, Luis Felipe, Acerbi, H Y S A J, Milinkovic-Savic, Leiva, Basic, Felipe Anderson, Immobile, Pedro. Puan alırsa Galatasaray turluyor. Galatasaray, rakibi karşısında puan alması durumunda grubu birinci bitirecek ve doğrudan son on altı turuna yükselecek. Sarı kırmızılı takım, rakibine yenilmesi halinde ise grubu ikinci sırada tamamlayacak. Statü gereği gruptan ilk sırada çıkacak takım, Şubat ayında maç yapmayacak ve doğrudan son on altı turuna adını yazdıracak. İkinci olan takım ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde grubunu üçüncü bitiren bir ekiple son on altı turuna kalmak için play-off'ta mücadele edecek. üç yüzüncü Avrupa maçı. UEFA Avrupa Ligi E grubu altıncı ve son maçında İtalya'nın Lazio ekibine konuk olacak Galatasaray, Avrupa Kupalarında üç yüzüncü kez sahne alacak. Sarı Kırmızılı takım, Avrupa Kupalarında çıktığı iki yüz doksan dokuz müsabakanın yüz altısından galibiyetle ayrıldı. yüz on dört karşılaşmada rakiplerine mağlup olan Galatasaray, yetmiş dokuz mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa arenasında rakip fileleri dört yüz kez havalandıran Sarı Kırmızılılar, kalesinde ise dört yüz kırk altı gole engel olamadı. Kupa iki, de doksanıncı randevu. Galatasaray, Avrupa'nın iki numaralı kupasında doksanıncı kez mücadele edecek. UEFA Kupası ve UEFA Avrupa Ligi adlarıyla düzenlenen organizasyonda seksen dokuz maça çıkan Sarı Kırmızılılar, otuz altı galibiyet, yirmi dokuz beraberlik ve yirmi dört yenilgi yaşadı. Galatasaray, söz konusu maçlarda yüz kırk bir gol atarken kalesindeki yüz on bir gole engel olamadı. Lazio ile altıncı randevu. Galatasaray, İtalyan ekibi Lazio ile tarihinde altıncı kez resmi bir müsabakada karşılaşacak. Sarı Kırmızılı takım, rakibi ile daha önce oynadığı beş maçta iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet yaşadı.
Galatasaray, daha önce İtalya temsilcileriyle oynadığı yirmi beş maçta ise sekiz galibiyet, dokuz beraberlik ve sekiz mağlubiyet gördü. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.